Arkadaşlar merhaba. Bugün garajımızda bir tane A altımız var. Bu A altıya e, detaylı temizlik yapacağız. Kuaför yapacağız. Artı e, pastacila yapacağız. Şöyle kuaförü yapmadan önceki halini bir çekmek istiyorum. Size göstermek istiyorum. Şimdi bej döşeme çok gösterişli ama maalesef böyle kirlendiği zaman çok kötü bir görüntüsü oluyor. Şimdi dün ben bunun tavanı falan temizledim. Tavanı falan bitti. Şu yan koltukları, yan halıları da temizledim. Şu temizlenmiş hali. Burası da çok kirliydi ama dün çekmeyi unuttum. <clears throat> Şimdi kuaföre devam ediyoruz. Ee, kuaförde kullandığım e, şeyleri de göstereceğim size. Ne kullanıyorum? Çünkü bu koltuklar deri. Her ilacı bu derilerde kullanamıyoruz. Deriyi bozmaması için özel bir malzeme var. Onu kullanıyoruz. <coughs> Şöyle torpidosunu falan temizledim. Bunlarda kuaför ilacı var. Onunla temizliyoruz. Çok kaliteli bir ürün. Bunlara zarar vermemesi için torpidoya falan. Onları temizledim. Hepsini çekemedim ama çekebildiğim kadarını bu şekilde çekeceğim size. Aracın dışını da göstereyim şöyle. Kamerada gözükmüyor ama araçta çok fazla hareler ve çizikler var. <clears throat> Şimdi böyle anlaşılmaz bu. Güneşe çıktığı zaman anlaşılıyor. Şuralar falan böyle böyle hep hare izi. O hareleri de ee, ne kullanıyoruz, ne yapıyoruz pastacilada. Onları da size göstereceğiz. Aracın yüzeyinde de ee, demir tozu vesaire tortular var. Onları da kil hamuruyla temizleyeceğiz. Ama öncelikle şu içinde derilerde kullandığım malzemeleri ve kullanış şekillerini size göstereceğim. Deri döşemeleri için bu ilacı kullanıyoruz. Koch Chemie Polestar. E, bu derilere zarar vermiyor. Hem de e, deride daha önce boyama işlemi yapıldıysa o boyaları çıkartmıyor. Daha güçlü bir şey kullandığımız zaman hem deriye zarar verebiliyor hem de e, boya işlemi yapılan yerlerin boyasını çıkartabiliyor.
Şimdi döşeme temizlerken kullandığım ilaçları da sormuşsunuz arkadaşlar. Şimdi benim bir açık e, toptan aldığım çok kaliteli bir döşeme ilacım var. O onun dışında kullandıklarımı söyleyeyim. Şu Fakir'in torpido temizleyicisi var. Bu da çok kaliteli bir ürün. Bunu da kullanıyorum. Bazen onu, bazen bunu kullanıyorum. Ee, şeye alternatif olarak döşemelerde normal döşeme ilacım da var. Bu cif leke uzmanı da çok başarılı. Bunu da kullanıyorum. Hatta bu şeylerde kullanırım. Zeminlerde bunu kullanabilirim. Tavan e, temizliği için şöyle köpük var. Döşeme temizleme köpüğü. Bunun tabi Würth markası falan daha kaliteli. Ama bu da iş görüyor. Şöyle direklerde de e, tavan kumaşı olduğu için bu köpüğü kullanıyorum. Çünkü köpük şöyle ıslatmıyor. Islatmadan temizlediğimiz için de döşeme kabarmıyor. Bazı tavanlar çünkü ıslandığı zaman <clears throat> kabarabiliyor. Bu şekilde köpüğü sıkıp silerek temizliyoruz. Tabi birazcık şey yapmak lazım fırçayla falan. Hemen çıkmıyor burası. Şöyle göstereyim. Şöyle sildiğimiz yer. Bu şekilde çok ıslatmadan tavanı ve bu direkleri bu köpükle temizliyoruz. <clears throat> Şey, ee, şu döşeme malzemesini, deri döşeme malzemesini nasıl kullandığımı da göstereyim. Kullanmadan önce ürünü birazcık çalkalıyoruz. Çoğu üründe bunu yapmak gerekiyor arkadaşlar. Fırçamıza az bir şey döküyoruz. Direkt döşemenin üstüne dökmüyoruz leke yapmasın diye. Fırçamıza döküyoruz ve şu şekilde dairesel hareketlerle temizliyoruz. Özellikle şu aralar, şu dikişler falan çok kirleniyor. Oralara da fırça girecek şekilde. Şimdi koltuklar biraz eski olduğu için renklerde solmalar olabiliyor. Temizlenmemiş gibi gözüküyor ama ee, bu bunlara yapacak bir şeyimiz yok. Bu şekilde sildikten sonra, fırçaladıktan sonra nemli bir bezle şöyle siliyoruz. Şöyle temizlediğimiz yeri gösterelim.
Şimdi koltuk dediğim gibi boyası bayağı bir yıprandığı için çok gözükmüyor ama burada daha farklı bir yerde daha denerim, böyle kirli bir yerde. Orada daha iyi anlaşılır. Şunu da söyleyeyim, bu fırça da e, deri döşemeler için özel olarak aldım ben. Gio'nun fırçası. Özel bir fırça. Yani normal şöyle halı fırçası gibi değil. Şöyle halı fırçası gibi sert değil. Bu halı fırçasını buraya süremeyiz. Bu da kuaför fırçası. Bu da çok yumuşak. Bu da e, çok iyi temizlemez. Bu böyle orta e, sertlikte özel deri için üretilmiş bir fırça. Bununla temizliyoruz derileri. Yine şu yan direkler için köpük sıktıktan sonra aynı o fırçayı kullanabiliriz. Bu şekilde kumaşı yıpratmadan fırçalıyoruz ve yine nemli, çok az nemli, hani ıslak olmayan, sadece nemli bezle siliyoruz. Mesela böyle köpükle silip de çıkartamadığımız kirlerde şeyi de kullanabiliriz. Bakayım çıkarsa hiç gerek yok ama. Mesela bazen buralar çok aşırı kirlendiği zaman e, köpükle çıkmayabiliyor. Onun için de yine e, cif leke uzmanı kullanabiliriz. Ama dediğim gibi çok ıslatmak istemediğimiz için bu şekilde temizlemeyi tercih ediyoruz. Çünkü her ıslandığında sarkacak diye bir şey yok ama çok büyük risk almış oluruz. İlk silersiniz hiçbir şey olmaz. Sonradan kuruduğu zaman bir bakarsınız sarkmış. Bu şekilde gayet güzel oldu. Şöyle bezdeki kiri de göstereyim. Bu şekilde direkleri de köpükle temizliyoruz. Yine zemin döşemelerinde bu cif köpük şeklinde şöyle çıkıyor. Zemine bunu sıkıp halı fırçasıyla fırçalıyoruz. Fırçaladıktan sonra yine nemli bir bezle silip ardından e, halı yıkama makinesiyle güzelce çektiriyoruz. Kurumaya bırakıyoruz. Zemini de arkadaşlar bu şekilde şöyle fırçalayarak temizliyoruz. Şimdi alan dar olduğu için hem çekim yapıp hem temizlemekte zorlanıyorum. Sadece göstermek için size.
Bu şekilde halıları komple fırçalayıp daha sonra makineyle çekiyoruz. Böyle kaynar suyla e, köpürterek kirleri iyice yumuşatıyoruz. Ondan sonra e, fırçalayıp, halı fırçasıyla fırçalayıp makineyle, halı yıkama makinesiyle güzel bir şekilde çektireceğiz. Arkadaşlar komple aracın her yerini bu şekilde yaptım ama hepsini çekmiyorum. Böyle parça parça çekebildiğim kadar çekmeye çalışıyorum çünkü bir yandan da zamanla yarışıyoruz. Çok uzun sürüyor çünkü bu işlemler. Şurada çok inatçı bir leke var. Bakalım onu çıkartmaya çalışıyoruz. Bu şekilde halıları komple yıkıyoruz. Aracın kuaförü bu şekilde arkadaşlar. Kullandığım malzemeler bunlar. Başka merak ettiğiniz şey olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Biz şimdi aracın kuaförünü bir an önce bitirip sonra dışına pasta cilasına başlayacağız. Pasta cilada da size tek tek hangi ürünleri kullanıyoruz, nasıl pasta cila yapıyoruz onları göstereceğiz. Evet dostlarım, aracın kuaförünü bitirdik. Pasta cilasına başlayacağız. Şimdi aracı komple yıkadık. Ee, komple e, araca kil geçeceğiz. Şu e, aracın üzerindeki demir tozu, reçine vesaire e, tortuyu temizlemek için şöyle bir kil hamurumuz var. E, komple araca kil hamuru geçeceğiz. Tavandan başlıyoruz. Kil hamurunu bu şekilde uyguluyoruz arkadaşlar. Şöyle çok bastırmadan bu şekilde aracın komplesine kil geçeceğiz. Pasta ciladan önce. Eğer bu kili geçmezsek aracın üzerindeki tortuyu pasta cila ile boyaya yediririz ve çok kötü olur.
Daha geri dönüşü olmaz. Bu şekilde kil yaptığımız yer zaten parlıyor. Elimizi şu kil yapılmayan yere sürdüğümüzde tortuyu hissedebiliyoruz ama kil yapılan yerde parlak bir yüzey oluşuyor. Ve pastacı cila için zemini hazırlamış oluyor. Şöyle zaten kil hamuruna da e, ufak ufak tortular yapışıyor. Bu hamuru sonradan yıkayarak devam ediyoruz yapmaya. Şimdi bu kil hamurunun bez şeklinde olanları var. O şekilde de yapıyorlar. E, makineye takılanı da var. Ama ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Yani bu siyah araba için çok önemli detay bunlar arkadaşlar. Çok önemsiz gibi görünebilir size ama e, siyah çünkü en ufak nokta, iğne ucu kadar nokta hatayı bile gösteriyor. O yüzden bunlar çok önemli detaylar. Eğer siyah arabaya pastacılar yapacaksanız bu adımları kesinlikle uygulamanız lazım. Evet, pasta olarak da kullandığımız malzemeleri gösteriyorum. Ee, çok kalın çiziklerde üç M'in beyaz kapağını kullanıyorum. Ee, bunlar kalın çizik giderici beyaz kapak. üç M'in yeşil kapağı e, orta seviyede çizikler için kalından inceye doğru dizdim ben bu şekilde. Beyaz kapak, yeşil kapak, siyah kapak, son kat ince çizikler için. Şöyle mavi kapakta hare giderici ve cila olarak kullanıyorum. Ee, ekstradan boya koruma olarak yine üç M'in cilasını kullanıyorum. Boya korumasını şöyle üç M'in bir de seramiği var. Eğer seramik yapacaksak üç M'in seramiğini kullanıyoruz. Onlara e, alternatif olarak da şöyle Menzerna serisi var. Menzerna'nın dört yüzü üç M'in beyaz kapağıyla aynı. Kalın çizikler için dört yüz. iki bin beş yüzde e, üç M'in yeşil kapağıyla aynı. E, onun dışında şöyle üç D'nin pastaları var. Bunları daha önce kullanıyordum. Şu an kullanmıyorum. Bunlar diplerinde kaldı bunların zaten. <clears throat> üç M'in şu yeşili de şeyin üç D'nin yeşili de üç M'in yeşil kapağıyla aynı. Ee, siyah kapağı da siyah kapağı da e, üç M'in siyah kapağıyla aynı. Arkadaşlar şimdi kafanız karışmasın diye söylüyorum. Şimdi bu aracın tavanından başlayacağız. Biz tavanda e, çok kalın çizik olmadığı için direkt e, Menzerna iki bin beş yüz ya da üç M'in siyah kapağını kullanacağız. Tabii bunların Hepsinin şeyleri farklı, süngerleri farklı. Yani burada ee, dört farklılıkta e, şey var, pasta var. Onların tabii süngerleri de farklı. Mesela e, Menzerna dört yüz ya da üç M beyaz kapakta bordo kalın sünger ya da keçe kullanıyoruz. iki bin beş yüzde yeşil e, sünger kullanıyoruz. Yine üç M'in yeşil süngeri var. E, yeşil sünger kullanıyoruz. Siyah kapakta siyah sünger kullanıyoruz. E, şeyde de hare gidericide de beyaz ince sünger var. Onu kullanıyoruz. Hepsinin süngeri farklı. Bu şekilde. Ben şimdi bu araca e, dediğim gibi ya tavanına, diğer yerlerine bakacağım. Çok çizik derecesine göre pasta seçeceğim ama şu an tavandan başlayacağım için üç M'in siyah kapağını ya da Menzerna'nın iki bin beş yüzünü kullanacağım. Şurada da e, Koch Chemie'nin bazı ürünleri var. Bunları da kuaförde kullanıyorum. E, burada şu F altı sıfır bir e, ince cila şey e, hare giderici. Bunu da kullanıyorum. Bu da çok güzel bir ürün. E, <clears throat> bu da şey cila, boya koruyucu cila. Şu e, Green Star bu kuaför için olan ilaç. Polestar bu e, deriler için zaten bu A altıda da bunu kullandık Polestar. E, Plastar da plastik zeminler için e, yenileyici malzeme. Bu Koch Chemie'nin malzemelerini de kullanıyorum. Evet arkadaşlar, şu arka çamurluğa pastacılığa yaptık. Şu kapıya da yapılmadı. Şöyle şöyle gösterirsem daha iyi anlaşılır. Kapıdaki çizikleri görüyorsunuz. Bu da yapılan yer. Evet, tavanımızın kil temizliğini yapıp temizledik. Ee, tavan, tavanda çok e, kalın çizik olmadığı için direkt <clears throat> ince pastayla iki bin beş yüzde baş, başlıyoruz. Üstüne de iki bin beş yüzü yaptıktan sonra e, hare giderici yapacağız.
Şöyle üç tane nohut büyüklüğünde pasta sıkarsak yeterli oluyor. Bu zaten biraz böyle kaygan bir şey, e, pasta. Çok katı değil, böyle krem kıvamında, e, ısıttıkça yayılan bir pasta. Önce bu şekilde yapacağımız yüzeye yayıyoruz. Sonra makineyi ilk açtığımızda düşük devirde açıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş ısındıkça hızlandırıyoruz. Böyle e, <coughs> tavanın tek seferde komplesine sürmüyoruz da sadece yapacağımız kadar yerine sürüyoruz. Şöyle bin devirden, en düşük devirden başlıyorum. Evet, bu pastayı bu kaportayı iyice yedirene kadar yapıyoruz. Gerekirse on dakika. Burada süngerimizin temiz olması çok önemli. Ee, ben mesela dün bir kısmına yaptım. Ee, sonra sünger kuruduğu için bugün sabah tekrardan süngeri yıkayıp ondan sonra yaptım. Çünkü sünger pis olduğu zaman e, boyayı çizer. Parlatmak yerine daha kötü yaparsınız boyayı. O yüzden e, boyayı çizersek bu sefer kalın pastadan tekrar başlamamız lazım.
Şimdi bu tavanın komplesini bitireceğim. Ondan sonra e, güzel temiz bir bezle, bezin de temiz olması çok önemli. Çünkü silerken de çok çiziliyor. Temiz bir bezle güzel yüzeyi temizleyip ondan sonra hareye geçeceğim. İnce pastamızı bitirdik. Şimdi sileceğiz. E, pastayı silerken kaliteli bir mikrofiber kullanmaya dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar kaliteli olursa o kadar az uğraşırsınız. Şimdi ben şöyle e, üç M'in mikrofiber bezini kullanıyorum. E, bu böyle biraz kirli gibi duruyor ama kir değil. Bunlar leke. Ben bunu her seferinde yıkıyorum. Mikrofiber özelliğini kaybetmemesi için de beyaz sabunla yıkıyorum. Aklınızda olsun arkadaşlar. Buna deterjan sürdüğünüz zaman bez bozuluyor. Bu üç M'in bezinin bir özelliği var. Pasta kalıntılarını çok güzel temizliyor. Bazı mikrofiber bezler var. Kalın ama sürdüğünüz zaman pasta kalıntısını almıyor. Bu bezin öyle bir özelliği var. Şöyle yüzeyde hiç pasta kalmayacak şekilde yavaş yavaş siliyoruz. Bu uyguladığımız iki bin beş yüz pasta biraz yağlı pasta olduğu için çok toz olmuyor. Çok iyi yani, silmesi kolay. Bazı pastalar genelde kalın pastalarda oluyor. Çok toz oluyor ve silerken bile çizilebiliyor. Şu an bu şekilde tavanı komple temizleyeceğiz. Şöyle yakından göstereyim. Hiç çizik kalmayana kadar pastayı yaptık. Şimdi temizleyip hareye geçiyoruz. Tabii süngerimizi de değiştireceğiz. Evet, hare süngerimiz de bu. Bu hare için özel bir sünger. Çok yumuşak ve üzeri dokulu. E, hare olarak da şöyle üç M'in mavi kapağını kullanıyoruz. Bu da çok e, yağlı bir pasta olduğu için çok az bir şey sürmemiz yeterli oluyor. Hareyi yaparken en düşük devirde yapıyoruz arkadaşlar. Devri hiç açmıyoruz. En düşük devirde bu hare aynı zamanda cila olarak geçiyor. Güzel bir şekilde boyaya bunu yayıyoruz. Acele etmeden boyaya yediriyoruz.
Şöyle aşırı çizik olan yerlere iki bin zımparayla zımparalayıp sonra e, bu şekilde parlatabiliyoruz. E, gerçi bu çamurluk boyandı, o yüzden zımparalandı. Ama normalde de şöyle iki bin zımpara yapıp bu şekilde komple matlaştırıp sonradan pastacilayla bu şekilde parlatabiliyoruz. Tabi bu e, sade siyah, yani uni siyah olduğu için e, zımparaladığımızda bir sıkıntı olmuyor ama bazı metaliklerde çok fazla zımparalayamıyoruz. Çok aşağı indikçe e, boyanın şeylerini, simlerini alıyor. O yüzden düz siyahlarda daha kolay oluyor zımparalamak. Evet arkadaşlar, aracımızın pastacila ve kuaför işlemlerini bitirdik.
You don't know me well. I belong in hell.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all.
Break my code. You can't break my code, yeah, yeah.
For all you, for all you, for all you player haters. For all you, for all you, for all you player haters. For all you, for all you, for all you player.